Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Bir türlü çözülemeyen Ali Toprak vakasında ilginç gelişmeler yaşandı. Yeni görgü tanığı ortaya çıktı, yeni görgü tanığı canlı yayına bağlandı. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Olay anı ile ilgili birbiriyle çelişen ifadeleri bulunan Alime Toprak görgü tanıklarını da sürekli yalanlamaya devam ediyor. Bunları parayla tutmuşlardı diye ifadelerde bulunuyor. Bugün yayına katılan yeni bir görgü tanığı fotoğrafçı olduğunu ve o anın tam olarak nasıl olduğunu, yani Ali Toprak'ın yerde nasıl yattığını net bir şekilde ifade etmesine rağmen Alime kendisini de yine yalanladı. Peki olay anında başka birisinin yapmış olması ihtimaline karşın da yakınlarda bulunan kamera kayıtları incelendi. Emniyette bulunan net bilgiler var. Fakat Müge Anlı kamerada senin gidip geldiğin veya başkasının gidip geldiği o bölgede görünmüyor demesine de Alime çok gülünç bir cevap verdi. Ben bilmiyorum, ben olanı söylüyorum. Kameralar yalan söylüyordur dedi. Ben kamera işiyle uğraşıyorum. Kameralar gördüğü görüntüyü kaydeder ki bunu bilmek için de bu işle uğraşmaya gerek yok. Gerçekten çok gülünç ifadeler bulunuyor. Alime'nin babası da Alime'yi koruyor gibi geldi bana. Çünkü vermiş olduğu ifadelerde gizli bir numaradan Ali'nin olay günü arandığını söylüyor. Fakat çıkan sonuçlarda o gün gizli numaradan kimse Ali'yi aramamış. Bence bu konuda babasının da bir parmağı olabilir ya da kızını koruyor olabilir. Eğer gerçekten Alime yapmamışsa veya bir parmağı yoksa olayı define yüzünden olduğu yüzdesi daha çok yükselecek. Anadolu bölgelerinde genelde define yüzünden insanlar birbirine girebiliyor. Gerçekten değerli bir define buldularsa bu yüzden de Ali Toprak'ın canına kıyılmış olabilir veyahut da yine Alime'nin parmağıyla bu define işiyle bir alakası olabilir diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.